Tüm üreticilerimize merhaba. Bugün Manisa Akhisar bölgesindeyiz. E, pamuk yetiştiriciliği yapan Alimcan Bey ile beraberiz. E, kendisi Manisa Akhisar Beyoba Mahallesi'nde ikametgah ediyor. Burada pamuk yetiştiriciliği yapıyor. Bu dönemlerde özellikle son yıllarda e, pamuk yetiştiriciliği Akhisar'da bayağı artmaya başladı. Gerek desteklerden olsun, gerek verimden olsun. E, biz de onunla beraber e, sezon başında pamukta kaolin kili uygulamasına başladık. Ee, sanırım yanlış hatırlamıyorsam oraya bezelye olmuştu. Bezelyeden sonra arkasına ekim yapmıştı. Şimdi hastalık zararlara karşı nasıl etkisi oldu? Ee, tutumu olsun, tarak dökümü çok oluyor herhalde, onun olsun. Nasıl faydaları oldu? İstiyorsanız kısaca bir anlatsın. Zaten pamukta e, belli başlı şeyler çok sıkıntı yaratıyor. Özellikle sinek konusu. Onlara karşı nasıl faydasını gördü anlatsın. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş.
Ee, Akhisar Beyoba Mahallesi'nde pamuk üreticiliği yapıyoruz. Ee, biz zaten e, dededen pamukçuyuz ama e, belli sebeplerden dolayı iki bin iki bin on bir seneleri arasında bu bölgede pamuk ekimi yapamadık. Daha sonra makinelerin çıkmasından beri pamuk ekmeye başladık tekrardan. Ee, bizim bölgemiz zaten e, verimli bir bölge. Pamukta ortalama altı yüz altı yüz elli kilogram dekar başına e, verim alabiliyoruz. Bu senede e, gerek ilaç maliyetlerinden olsun, gerek Yasin e, ürünü de çok anlattı, çok methetti, gerek gerekli kontrollerini yaptı. O yüzden kaolin kilini denedik. E, biz denemek için yaklaşık bir yirmi dekar, otuz, yirmi yirmi beş dekar bir arazide kullandık.
Evet.
E, arazimize bezelye ekmiştik. Bezelyeyi kaldırdık. Ondan sonra, e, kaolin kilini kullanmaya başladık. E, tarak tutum zamanında bizim için önemli olan bu tabii ki. Kaolin kilini kullandık ve hiçbir zaman normalde mesela, e, ilk suda, e, pamuk üreticileri bilir. Sulandıktan sonra bütün böyle taraklar şeyler yukarı kalkardı.
Evet.
O şeyden dolayı dökülenlerin hepsi. Biz bu sene bunu yaşamadık. Tarakları çok güzel tuttu. E, dekarda, e, geç ekmemize rağmen bezelye ektiğimiz için normalden tabii bir yirmi gün falan geç ektik. Biz altı yüz kilogram falan bekliyorduk. üç uygulama yaptık galiba.
Evet, evet, aynen.
E, yaklaşık olarak yedi yüz kilogram bir <clears throat> dekarda mahsul aldık. Allah bereket versin. Çok da memnunuz. Seneye bütün arazilerimizde kaolin kilini kullanacağız. Sineğe karşı bizim en büyük mücadelemiz de sinekteydi. Sinekte de hiç bu sene bir sıkıntı yaşamadık. Beyaz sinekte. Yani, e, sinek dolaşsa dahi arazide pamuğun üstünde konmadı.
Evet. E, kovucu özelliği aynen.
O yüzden kozaları da dökmedi. Çok faydasını gördük yani. E, arkadaşlara da öneriyoruz. Biz önerini, öneri üzerine kaolin kiline başladık. Diğerlerini de öneririz inşallah.
Yani şimdi şöyle, Alimcan direkt anlattı. E, tarak tutumuna bazısı diyor tarak tutumuyla kaolinin ne alakası var diye. Çünkü kaolin genelde güneşten koru diye biliyor üreticiler. Şimdi her zaman belirttiğimiz gibi bizim ürünün içerisinde eser miktarda bitki besin elementleri mevcut ve bu doğal formda. İşte bu doğal formdaki bitki onu rahat bir şekilde alabildiğinde direkt etki yapıyor. Mesela sürgün olayı da ondan geliyor. Ne bileyim tutum olayı da, döküm olayı da. Hepsi ondan kaynaklı. E, zaten e, bizim herhalde yanlış hatırlamıyorsam Facebook sayfamızda da var öncesi sonrası diye. E, uygulama yapıldıktan sonra pamukta inanın bir hafta on gün sonra bahçenizi tanıyamazsınız. Yani ben ilk gittiğimde tanıyamadım.
Evet.
Hatta sanırım amcasıydı. Yoldan geçerken falan bahçeye bir bakıyor, ne olmuş o bahçeye diye anlattılar bana. İnanın çok büyük fark var. Hatta pamuk üreticileri e, bu fotoğrafı merak ederlerse biz onlara göndeririz de. E, çünkü pamuk gerek üretim bakımından şu dönemde karlı hem de e, maliyet bakımından kaolinle beraber bayağı bir düşüyor. Yani üreticilerimiz en kötü ihtimal denesinler. Çünkü pamuk mesela bir ağaç türü olmadığı için sırt pompasıyla iki sıraya atsınlar. Görsünler. Öyle yan yana olursa daha rahat görürler zaten. Çünkü ilk başta da mesela kardeşleriyle beraber, Alimcan'ın babasının kardeşleriyle beraber sağa sola bakıp da anladılar farkı.
Hı hı.
Kardeşlerin biri uygulamadı, biri uyguladı. O şekilde daha net görülüyor. Yani pamuk üreticileri de bizle irtibata geçerlerse tekrardan anlatırız. Buradan herkese bol bereketli sezonlar dileyelim.
Şimdi sezonumuz bitti.
Artık aynen pamuk da bitti artık, diğer meyve sebzelerde üreticilerimize buradan hasatlar, iyi hasatlar dileyelim. Herkese iyi günler.